Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karakterlerimi yine tanıtıyorum videosu. Yine bu ben. Luni, Arda, Noble, Selin, R G, bunlar ikiz bu arada. Bu da bana bulaşan kız. Normalde saçı pembe değil. Sadece sarı. Evet. Ne yapsam acaba? Yedek karakterlere girelim. Yo, çu, çu. Şunu şunu yerine değiştirelim. Yok ya. Ha, aa. Evet. Değiştirdik yerlerini. Bunu bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Hmm. Hmm. Onu değiştireceğim kesinlikle. Acaba bununla mı değiştirsem? Onun boyunu azaltacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü benden uzun boylu olmamalı. Oyunda benim boyum dokuz veya sekizde. Hemen şimdi buradan bak. Ama be bakmayacağım. Çok ışık geliyor ya. Evet arkadaşlar. Şş, ben de şu karakteri seçelim. O zaman seçeceksek boyunu azaltırız biz de. Hangisini yapsam? Evet. Yaptık.
Hani bu renk yoktu ya? Hani? Ah. Oha. Iı, ben bunun rengini değiştirmem ki. Iı. Partide benimle uğraşan bir kız olsun bu. Benimle uğraşmak neymiş göreceksin mal. Gıdım gözüküyor. Olmaz ki böyle. Evet oldu. Kamera kayıyor. Bu arada tanıtacağım bir kanal var. Mustafa Madran. Onun şey kanalına da gidebilirsiniz. Ben linki daha hiç şurası olmadığı için ben yapamıyorum onu. Yeni YouTuber'ım. Enes abiden izleyeceğim. Ne çabuk. Kamera kayıyor. What? What the heck? Aa. Evet, ben de aynı boyda. Saç. Saçını hiç beğenmedim. Beğenilecek gibi de değil zaten. Hiç güzel değil. Tipim değil. Şu saçın üst tarafındaki küçük şeyi şunu alalım bence.
Einstein oldum sanki. Böyle de, böyle de, böyle. Yay. Kafasında çiçek açtı. Ne harika değil mi? Kıyafete bir daha gitmek istiyorum. Kıyafet hiç güzel olmadı. Bak sen buydun, bu oldun. Sen oydun, oldun. Şu rengi E ben o rengi nereden bulacağım ki? Vah başımı kale. Hmm, buldum. Ay. Atmen, Atmen. Berkay Akçay'ı izleyin. At kafası iyidir. Bakalım şöyle. Tamam. Duruş. Hiç kimse benden daha güzel olamaz. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler bilsin, benim saçım turuncu. Böyle bakınca gözükmüyor çünkü tam turuncu değil. Kızıl. Yani iyi. Videomda anlatmıştım zaten bir videomda. Şunu şuraya taşıyayım. dokuz dakika olmuş. Ay. Bakalım.
Artı on sekiz. Tamam arkadaşlar, bu kadarlık benden. Evet, daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan be yok. Son bir tanesini tanıtmadım. Luni. İsmi Luni. Ben koydum. Ya normal Luni'den yaptım. Erkek. Sonra ona kız kız yaptım. Adını sildim. Yine Luni yaptım. Çok saçma. Senin kıyafetini değiştireceğim. Du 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 du. Bu olmaz. Bu olur. Perfectable. Tamam. Tamam. Ya ben bundan neden çıkamıyorum? Ay. Şuraya taşıyalım. No, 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 no. Senin eteğini değiştirmedik. Eteğini. Ee... Bana ne? Benden güzel olamaz. Karakterlerimi kıskanan ben. Evet. O kadarlık benden. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ve görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.